Bugün sizlerle potion PvP'nin ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanımda bildiğiniz gibi işte Crazy Fox Gaming'de Mustafa var. Hoş geldin Mustafa. Şimdi kaçalım da öyle.
Hoş.
Bak vurma.
Tamam kaç?
Vurma vururum.
Tamam. Vurmak yok tamam. Gençler makro basmak yok Saadettin. Onu yasaklıyoruz.
Evet. Tamam sen yasakla da ben yasaklamayayım.
O oku da yasaklıyoruz o zaman.
Hayır oğlum. Kendi yerine git bakayım. Kendi yerinden başlayan.
Hadi gittim.
Ben de oradayım. 1, 2, 3.
2, 3.
Hadi bakalım. Neredesin? Neredesin göremiyorum şu anda. Neredesin kanka? Oğlum saklanıyor mu lan? Ayıptır senin yaptığına bak. Bir bulursam ağzını burnunu kıracağım.
Oğlum. Keşke görseydin la, arkandaydım az önce.
Neredesin? Neredesin? Oğlum savaşmayacaksın. Niye potion PvP açıyorsun ki? Yani savaşmayacaksan niye PvP açıyorsun?
Gençler like atmayı unutmayın.
Aa ok fırlatıyor. Aa şerefsiz. Ay kurtuldum. Ay.
Oy. <laughs>
Oy ben şey attım ama. Ya oğlum
Neyse gençler bir videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Saadettin'i öldürdüm.
çok az oldu lan bu video.
Gençler gece vakti o yüzden kapatmak zorundayım. Yarın yine video çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saadettin video geldiği için teşekkür ederim.
Bye bye. Hoşçakalın.
Bye.